Kadife koltuğuma kıvrılmış, ayaklarım yumuşacık şalımın içinde sıcacık duruyordu. Pencerenin dışındaki İstanbul yağmurunun ritmik sesi, akşam yemeği için sipariş ettiğim mantının gelmesini beklerken içime bir huzur serpiyordu. Tam o sırada telefonum çaldı. Annem değildi, en yakın arkadaşım Elif'ti. 20 dakika önce sipariş verdiğim mantıda. Bilinmeyen bir numaraydı ama o ilk 317 rakamı çocukluğumdan kalma bir hafıza. Yıllar önce silip atmama rağmen zihnime kazınmış o tanıdık kod. Kalbim hızlandı. Pencereye vuran yağmurun sesi aniden kesilmiş gibiydi. Göğsümde garip bir sessizlik belirdi. Alo, Aylin. Karşıdaki ses daha kısık, daha yorgun, sanki yılların tütün dumanı ve suskunlukları onu yıpratmıştı. Baba. Diyemedim. Dilimden sadece baba döküldü. Sanki 12 yaşımdan beri bu kelimeyi bir veda ritüeli gibi kullanmak için eğitilmiştim. Gelebilir miyim? Sadece bir an için. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum ama kimsem yok. Saate baktım. 30 yaşındaydım, Beyoğlu'ndaki bu boğaz manzaralı dairenin kirasını kendi emeğimle ödüyordum, mimarlık ofisimde işler yolundaydı. Üzerimdeki incecik, ipek, zümrüt yeşili kaftan elbisem her adımımda adeta bir fısıltı gibi dalgalanıyordu. Ayaklarımda işlemeli kadife terliklerim, sanki geçmişten gelen bir masalın parçasıymış gibi nazikçe yerle buluşuyordu. Boynumda anneannemden yadigar kalma, incecik işlenmiş altın bir kolye parlıyordu, üzerinde Osmanlı motifleri taşıyan. Saçlarım biraz dağılmış ama yine de özenle toplanmış bir topuzun içindeydi. Kahvem soğumuştu, yağmur pencereden incecik damlalar halinde akıyordu. Ve ben, Aylin, uzun zamandır hissetmediğim bir şeyi hissettim, geri dönen bir yokluğun ağırlığı. Yanında çiçekler getirmeyen ama eski, yıpranmış bir kabanın kokusu ve tutulmuş gözyaşlarıyla gelen bir yokluk. Peki, diye yanıtladım. Adres ve daire numarası aynı. Yarım saat sonra kapıdaydı. Koridorun köşesinde, sanki geçici bir sığınak bulmuş gibi büzülmüş duruyordu. Eskiden öyle özenle taranmış olan saçları, şimdi elle boyanmış gibi duran seyrek, gümüş rengi tellere bürünmüştü. Üzerindeki kaban, hafızama kazınanla aynıydı. Kahverengi yünlü, sol tarafındaki düğmesi neredeyse kopmak üzere. Elinde sanki tüm hayatını tek bir torbaya doldurmuş gibi duran, yırtık bir bez çanta vardı. Gel içeri, dedim, geçmesi için kenara çekilerek. Yavaşça girdi, sanki kırılabilir bir şeye basmaktan korkuyordu. Tütün kokusu ondan önce gelmişti. Etrafına bakındı, indirimden aldığım koltuğa, okumaya fırsat bulamadığım kitaplarla dolu raflara, annemle benim Bozcaada'da çekilmiş fotoğrafımıza.
Fotoğrafın önünde durdu, tek kelime etmedi. Otur, dedim, koltuğu işaret ederek. Bir çay yapayım. O an kendimi 7 yaşındaki halime dönmüş gibi hissettim. Elbisesinin omuzlarımdan hafifçe kaydığını, topuzumdan birkaç saç telinin kurtulduğunu hissettim ama umursamadım. Oturdu, elleri hafifçe titriyordu. Bakır tepsiyi ve zarif çay bardaklarını alıp mutfağa yöneldim. Arkamı döndüm ama üzerime çöken sessizliğin ağırlığını hissettim. İki bardak çayla döndüğümde, biri ona, biri bana, içmedi. Bardağı kutsal bir nesne tutar gibi elinde tutuyordu. Konuş, dedim, yanına oturdum ama çok yakınlaşmadan. Beni görmeye gelmiş gibi davranmana gerek yok. Ne oldu? Derin bir nefes aldı, yıllardır içinde tuttuğu bir iç çekiş gibiydi. Ayşe Hanım beni terk etti, Aylin. Boşanma değildi, sessiz bir gidiş. Mutfak masasında bir not, artık dayanamıyorum. Artık senin karın değilim, yazıyordu. Arabayı, ortak hesabı, daireyi, hatta köpeği bile götürdü. Hiçbir şey demedim, sadece bardağı daha sıkı tuttum. Sahip olduğum her şeyi sattım, kapalı çarşıdaki bakırcılık dükkanımı, Bodrum'daki yazlığı, her şeyi. Ama borçlar. Borçlar çok daha büyüktü. Faizler beni yuttu. Neredeyse hiçbir şeyim kalmadı. Yüzünü çevirdi. Bir damla yaş düştü. Saklamaya çalışmadı. Kalacak yerim yok, Aylin, kimsem de yok. Sen kalan tek kişisin. Çay aramızda soğudu. Yağmur devam ediyordu. Ve ben, evden ayrıldığından beri ona hiç sarılmamış olan ben, beklemediğim bir şey hissettim. Nefret değil, öfke değil, sadece kelimelerden daha fazlasıyla doldurulabilecek kadar büyük bir boşluk. Sen, diye başladım, sesim istediğimden daha yumuşaktı. Burada kalacaksın. Gözleri inanmazlıkla doluydu. Çünkü hala, her şeye rağmen, sen benim babamsın. Ve sonra, yıllar sonra ilk kez, bana sarıldı. Ben de geri çekilmedim. Kolları kırılgandı ama sıkıydı, sanki bu kucaklaşmanın onunla dünya arasındaki son köprü olduğunu biliyordu. Kabanının kokusu, tütün, bir miktar özlem beni sardı. Birden ben artık Aylin değildim, toplantılar düzenleyen ve kirasını dakik bir şekilde ödeyen 30 yaşındaki kadın değil, sanki 2008 yılındaki bayramda bana aldığı ayıcıkla uyuyan o küçük kızdım. Ağlamadım, o an değil ama içimde bir şeyin kırıldığını hissettim. Nefretle değil, isyanla değil, daha derin bir şeyle, sakladığımı bile bilmediğim bir özlemle. Kalacak hiçbir yerin yok mu, diye sordum, sonunda ayrıldığında, elinin arkasıyla gözlerini silerek.
Başıyla onayladı, gözlerime bakmaya cesaret edemiyordu. Birkaç gün bir vakıf aşevinde kaldım ama 60 yaşından büyük erkekleri kabul etmiyorlar. Ben 61 yaşındayım. Sanırım yardım edilmek için bile çok yaşlıyım artık. Gözlerimi kapattım. Yardım edilmek için çok yaşlı, sanki yaş bir suçtu. Burada kalacaksın, diye tekrarladım, şimdi daha kararlı. Kırmızılaşmış gözleriyle bana baktı ama içlerinde yeni bir şey vardı. Umut. Her şeye yeniden başlama umudu değil, yolun bu sonunda en azından yalnız kalmama umudu. Sana iyi bir baba olamadığımı biliyorum, dedi, kelimeye dönüşmekten çekinen bir fısıltıyla. Sanki aramızdaki pişmanlık bir camı çatlatmıştı. Hemen yanıt vermedim. İstemiyordum. Çünkü konuşsaydım, bir uçurumun yerine bir taş koymak gibi olurdu. Ve buna gücüm yoktu. Bu yüzden konuşmak yerine çay bardağına baktım. Su ılıyana kadar soğumuştu ve yüzeyinde tavan lambasının zayıf ışığı yansıyordu, çarpık, neredeyse kırık bir ayna gibi. Bana bakmadan devam etti, başı önde, parmakları sanki dua ediyormuş gibi kenetlenmişti. Ben senin kahkahan yerine parayı seçen bir babaydım. Sesin yerine sessizliği seçtim. Başka bir aile, başka bir hayat seçtim. Ve sen büyüdüğünde bana hala ihtiyacın olduğunu unuttum. Sonunda gözlerini kaldırdı. Artık kırmızı değillerdi, berraktılar, sanki gözyaşları yıllardır tıkanmış bir şeyleri yıkamıştı. Beni affetmeni istemiyorum, Aylin. Acıdığın için bana sarılmanı da istemiyorum. Ben sadece yokluğum için, mezuniyetinde, doğum günlerinde ve önemli anlarında yanında olmadığım, hatta bir mesaj bile atmadığım için pişman olduğumu bilmeni istedim. Sustu ve o sessizlik, söylenmeyen her şeyle dolu olan sessizlik, dairemin duvarlarında eski bir iç çekiş gibi yankılandı. Ona baktım, kendini kaybeden adama değil, hala orada olan babaya, gözlerinin arkasına, titrek ellerine, çizilmiş bir plak gibi kırık sesine saklanmış babaya. Biliyor musun, diye başladım, sesim titrememişti. En azından bu sefer. Ayağa kalktım, yavaşça yanından geçip pencereye gittim. Yağmur azalmıştı. Şimdi cama karşı sadece bir fısıltıydı, sanki gökyüzü de daha yumuşak olmayı öğreniyordu. Kolay olmadı, hiç de değil. Kaç kez odamın zemininde oturup, elimde telefonla, ekrana baba yazıp silmek zorunda kaldığımı hayal bile edemezsin.
Kaç kez kapı zilinin çaldığını duyup, acaba o mu, diye düşündüm. Ve her seferinde sadece sipariş getiren biriydi. Yüzümü çevirdim. Bana bakıyordu. Sana sırtımı dönmeyeceğim. Şimdi değil. Ben öyle biri değilim. Bir adım attım, sonra bir tane daha, tam önüne gelene kadar. Yaptığın her şey için seni affetmeyeceğim, çünkü affetmek gücü olanların işidir. Ve benim gücüm yoktu. Sadece özlemim, sessizliğim, hiç göndermediğim mektuplarım vardı. Ama seni yalnız bırakmayacağım, çünkü sen beni terk etmiş olsan bile, ben hala sana baba diyen o küçük kızım. Ve sen beni unutmuş olsan bile, ben hala hatırlayan kadınım. Seni seviyorum, demedim. Henüz değil. Ama bir daha asla da demedim. Ve belki de şimdi önemli olan buydu. Gözlerini kapattı ve tekrar açtığında içinde daha derin bir şey vardı. Bunu hak etmiyorum, diye mırıldandı. Şimdi bunun önemi yok, diye onayladım, hafifçe gülümseyerek. Onun yırtık çantasını, hayatının kalıntılarını taşıyan o çantayı, arka odanın kapısının yanına koydum. Yarın erken kalkacaksın. Bana bakırcılık dükkanını, hayatını, her şeyi anlatacaksın. Ben de sana kendimi anlatacağım. Ve kim bilir, belki yavaş yavaş yeniden aile olmayı öğreniriz. Gülümsedi. Sevinçten değil, rahatlamadan bir gülümseme. Sanki yıllardır bir sessizliğin ağırlığını taşıdıktan sonra, tuttuğunu bile bilmediği bir taşı nihayet yere bırakmış gibiydi. Nereden başlayacağımı bilmiyorum, dedi, çantasına bakarak, sanki o, artık tanımadığı bir hayatın haritasıydı. Yaklaşık 6 ay sonra, her şey rayına oturmaya başlamıştı. Artık burada yaşamıyordu ama her pazar geliyordu. Sadece kahvaltı için değil, yavaş yavaş benim için gerçekten önemli biri olmaya başlamıştı. Eski bakırcılık dükkanından tanıdığı bir arkadaşıyla çalışmaya başlamıştı. Eve yorgun geliyordu ama yüzünde zorlama olmayan bir gülümseme vardı. Masraflara yardım etmeye başlamıştı, ben istemesem bile, hatta yakınlarda kendine küçük bir ev bile kiralamıştı. Ve geçen hafta bana bir mesaj attı. Bugün bir müşteriyle konuştum. Bana ailen var mı diye sordu. Evet, dedim, bir kızım var. Bana ikinci bir başlangıç verdi. Gurur duyup duymadığımı sordu. Gururdan fazlasını hissediyorum, diye yanıtladım, minnettarım. Ertesi pazar, beni ziyarete geldiğinde, hiçbir şey demedim, sadece ona sarıldım. Ve bu sefer, bir yükümlülükten, bir merhametten değil, ben istediğim için oldu.
O da beni sıkıca sardı, sanki kaybolmamdan korkuyormuş gibi, ama ben kaybolmayacaktım, o da. Ve her gece uyumadan önce bana bir mesaj atıyor. Her zaman uzun değil, bazen sadece iyi olup olmadığımı, bir şeye ihtiyacım olup olmadığını soruyor ya da sadece iyi geceler diyor. Ve her pazar yeni bir başlangıç. Mükemmellik değil, özürler değil, unutmak değil. O pazar, kapıda veda ederken, aynı kahverengi kabanı giymişti, şimdi düğmesi nihayet dikilmişti. Merdivenlerden yavaşça inişini izledim, zamanın ağırlığını yeniden öğrenmiş birinin ihtiyatıyla. Köşeyi dönmeden önce, bana döndü ve el salladı. Basit, küçük bir jest ama içinde söylenmemiş her şeyi taşıyordu. Kapıyı kapattım, alnımı ahşaba dayadım ve derin bir nefes aldım. Ev sessizdi ama artık eskisi gibi bir sessizlik değildi. Şimdi hatıralarla, hala inşa edilen affedişlerle, artık açıklanmaya ihtiyaç duymayan bir sevgiyle doluydu. Telefonumu aldım, ekranda yeni bir mesaj yanıp sönüyordu. İyi geceler, kızım. İyi uykular. Seni seviyorum. Bu sefer tereddüt etmeden yanıtladım. İyi geceler, baba. Ben de. Teşekkür ederim. Ve ben o gece içimde yıllardır saklı kalan o düğümün, babamın gözlerindeki o saklı hikayenin, bu sefer gerçekten çözülmeye başladığını hissettim. Bu sadece bir başlangıçtı, biliyordum. Bir sır perdesinin aralanması, geçmişin gölgelerinin aydınlanması için daha çok yol vardı. Belki de Ayşe Hanım'ın ani gidişinin ardında, henüz kimsenin bilmediği başka gerçekler yatıyordu ve bu düşünce, beni hem ürkütüyor, hem de bir sonraki pazarın gelmesini sabırsızlıkla beklememe neden oluyordu.